Tüm Siparişler. Tüm siparişler ekranı ile sistemde bulunan siparişlerin hepsi görüntülenebilmektedir. Tüm siparişler ekranında bütün siparişlerin görüntülenmesine ek olarak filtreleme işlemi de gerçekleştirilebilir. Bu alanda siparişin ID'si, numarası, tarihi, durumu ve fatura durumuna göre listeleme yapılabilmektedir. Tüm siparişler ekranından aynı zamanda siparişin detay bilgilerine de ulaşılabilmektedir. Sipariş detay ekranı ile siparişin içindeki ürünler, ürünlerin bulunduğu raf ve ürüne ait detay bilgileri de görüntülenebilmektedir. Ekrandan siparişi PDF oluştur diyerek siparişin detay bilgilerinin yazılı olarak yer aldığı bir çıktı alınması da sağlanabilmektedir.